Merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle isteğiniz ile bilgisayar için oyun koleksiyonumu sormuşsunuz. A'dan Z'ye birkaç gün içinde, herhalde bir buçuk hafta, 2 hafta içinde her gün bir video olarak açıklayacağım bunları. Şimdi bu videoda Assassin's Creed 1 ile ilgili düşündüğüm yani. Şimdi her şeyi anlatacağım. İşte o şekilde. Şimdi nereden başlasam? Senaryodan başlamayayım. Ya da senaryodan başlayayım. Şimdi biz Altair olarak bir göreve gidiyoruz. Şimdi amacımız işte bir şey yapmak. Oraya giderken bir tipler, yani bizim düşman olduğumuz Templar'lar önümüze çıkıyor. Biz diyoruz ki gel Allah şunlara, baş düşmanımız falan diyorlar. Başkanları da orada. Onlar görevimiz o değil, biz başka bir şey yapmamız gerekiyor. Assassin kardeşliği budur diyor. Ama bizim Altair salağı gidiyor. Ne yapıyor sizce? Yani ne düşünüyorsunuz? Gidiyor kesiyor herifleri. Ondan sonra bayağı evire çevire dövüyor. Hatta birimiz ölüyor. Sonra biz kaçıyoruz falan. Amacımızı yani elimize alıyoruz. Ama kaçıyoruz. Bir arkadaş öldü zaten. Diğer arkadaş orada kalıyor. Herhalde ölecek diyor yani. Assassin kardeş diye. Bu da bitti herhalde benim yani. İşte ondan sonra dur lan bildirim neyse. İşte ondan sonra gidiyor, getirdik diyor. Ondan sonra orada kalan ölmeyen bir kişi geliyor. Diyor ki bu bize ihanet etti. Assassin kardeşliğini bozdu. Templar'lara saldırdı. Baş düşmanları öldürmeye çalıştı. Assassin kardeşliğini reddetti diyor. Ondan sonra bizim baş şey de amcamız da, yani bizim ustamız bize diyor ki şimdi gidiyor. Bütün her şeyimizi alıyor. Odur budur hepsini alıyor. Bir tane eski bir kılıç, eski püskü kılıç geliyor ve el veriyor elimize. Ondan sonra şu 7 mi 9 mu galiba, 7 ya da 9. İşte o Templar'ları öldü diyor. Sana kardeşini geri vereyim diyor. O da hemen göreve koyuluyor ve böyle bir şey. Yani senaryonun sonunu siz öğrenin artık. Onu da ben anlatmayayım. Şimdi oynanışa geçeyim. Ya oynanış berbat yani. Berbat ötesi bir şey. Tamam. Şeyler güzel. Grafikler güzel. Hoş. Ondan sonra gidiyorsun. Adam dövüyorsun. Mekanikler de güzel. Korunma sistemidir. Odur budur. Gayet, gayet gerçekçi. Ama oyunda bir saçmalık var.
Her görev tekrar tekrar aynı şeyleri veriyor. Aynı yerlere gidip aynı kişileri, yani kopyası gibi bir şey yani. Oyun kendini yaklaşık 4 kere 5 kere kopyalıyor yani. En sıkıcı yer burası abi. Yani oyunu bezdiriyor sizden. Hiç hoşunuza gitmiyor yani bu. Ne diyeyim yani şimdi, oyun denmez ki ona ya. Oyun değil bu. Bu oyun olamaz. Oyun değildir bu yani. Kesinlikle oyun olamaz. Ya bilmiyorum ya abicim, çok saçma ya. Öf. Vallahi bu oyuna diyecek bir şeyim yok. Ama bu videoyu 3 dakikalık çekemem. O yüzden diğer saçma olaylardan bahsedeyim. Ara görevler çok az ve tam olarak open world bir oyun değil. Yarı open world ve open world'ü de o kadar zevkli ve içi dolu bir map değil kesinlikle. Hayır, öyle olduğunu düşünmüyorum. Hayır, düşünmüyorum. Yani. Düşünmüyorum abi. Ne bekliyorsunuz? Ondan sonra işte o 7-9 kişiyi öldürünce geliyorsunuz Assassin kardeşine. Bütün herkes böyle piç olmuş falan. Bizim baş şeyimiz, bizim eğiticimiz kötü çıkıyor, Templar çıkıyor. Ondan sonra büyük bir kapışmadan sonra muhteşem epik bir bitiş düşünmüştüm. Hayır, öyle bir şey olmadı tabii ki. Oyun ikinci hayal kırıklığına uğrattı beni. Yani Assassin's Creed 2 daha güzeldi yani. Ezio başlıyor ve Ezio'nun hikayesi oyun sonunda bitiyor. Gayet zevkliydi yani. Hem o siyah altı zırhı çok güzeldi lan. Ama bende Assassin's Creed 2 yok. O yüzden direkt Assassin's Creed 3'e geçeceğim. Her neyse. Ya biz gidiyoruz şimdi. Hallettik, tamam. Oyun bitti. Krediler aktı. Abi oyun bitince bir daha sanki giremiyoruz. Bir oyunu Xbox One'da test ettim ve harbiden harbiden berbat yani. Hiç hoş değildi yani. Ben hiç beğenmedim. Oyun senaryosu berbat. Oyun mekanikleri berbat. Tamam, biraz dövüş mekanikleri ve korunma mekanikleri biraz gerçekçi ama sekmelerdir. Kılıçla vuruyorsun, sekiyor. Çok hoş bir şey ama gene de oyun güzel olduğunu hissettirmiyor. Çünkü güzel değil abi. Güzel olduğu yok yani. O güzel olsun, güzel bir şey anlatmaya çalışıyorum burada ama oyun güzel değil yani. Değil. Hiç hoş bir oyun değil. Bu oyuna puan versem versem ne bileyim.
Hani tekrar etmesi %15 eksi. O yüzden %85'e düştü. Oyunun finali berbat olması bir 15 daha eksi. 70. Evet. Oyunda zaten daha fazla puan kalmadığına göre oyuna biraz artı koyayım, 75 olsun. Mekanikler. Berbat ilerleyiş ve sıkıcı ilerleyişten 75'ten bir 15 daha eksiltirsem 60. Oyun verdiğim puan 60. İşte Assassin's Creed 1 koleksiyonumun A'sıydı, başıydı. Bundan sonra da Assassin's Creed 3 gelecek herhalde. Bakalım nasıl bir düşünce şeklim olacak hiç bilmiyorum. Bunu şu anda pazar günü geçti. Bir buçuk, ay bir buçuk diyorum ya, gözünü seveyim. Aynen bir buçuk, 1.39. İşte yani gece çektim. Herhalde siz bunu sabaha görürsünüz. Ama ben sabah bir video daha ekleyeceğim koleksiyonla ilgili. O yüzden bu videoyu kesinlikle izleyin. Koleksiyonumun başı yani Assassin's Creed 1. A'dan Z'ye bütün oyunlarımı sayacağım. Daha düzen A'dan Z'ye olmayabilir ya. İşte Assassin's Creed'le başladım. Sonra böyle ilerleyecek. Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Puanım 60 veriyorum. Assassin's Creed 1'e 60 yani. Güzel bir. Onun için güzel yani Assassin's Creed. Zaten ilk Prince of Persia Assassin's diye geçecekti. Ve ben Prince of Persia serisini çok severdim. Her neyse. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Koleksiyonumun devamı gelecek. Tekrardan kendinize iyi bakın. Belki yeni oyunda